Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Üsküdar Belediyesi'ne ait taşınmazların satışa çıkarılması Halef'le Selef'i karşı karşıya getirdi. Eski Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen X hesabı üzerinden mevcut belediye başkanını ve yönetimi topa tuttu. Eleştirisinin nedeni ise belediyeye ait taşınmazların satışa çıkarılmasıydı. 10 yıl boyunca Üsküdar Belediye Başkanlığı koltuğunda oturan eski belediye başkanı Hilmi Türkmen, mevcut belediye yönetiminin satışa çıkarttıkları konutları 5 yılda bütçeyi dengelemek için kendilerinin ürettiğini belirtti. Taşınmazın satışlarına ses yükselten CHP'nin bu satış ilanlarına neden sessiz kaldığını sordu. Eski belediye başkanı Türkmen yerel seçimlerde borcu en az ikinci belediye olarak makamı devrettiğini belirtti. Satışa çıkarılan taşınmazların değerinin mevcut borcun 3-4 katı olduğunu öne sürdü. Mevcut belediye yönetiminin taşınmazları satma hakkının olduğunu da ifade eden Türkmen, ihtiyaç halinde satılacak olan taşınmazların neden toplu halde tek seferde satılığa çıkarıldığını sordu. Satılığa çıkarılan 4+2 dubleks dairenin fiyatının 20 milyon 550 bin, Şile'de Üsküdar Belediyesi'ne ait imarlı arsanın fiyatının 93 milyon 750 bin lira olduğu görüldü. İlan listesini X hesabından paylaşan Türkmen, vatandaşlardan taşınmaz satışıyla elde edilecek gelirle hangi hizmetlerin yapılacağının takip edilmesini istedi. Mevcut belediye başkanı Sinem Dedetaş ise suskunluğunu korudu.